Peki benden ne istiyorsun son hafta?
Ben Ferit'i saf dışı bırakırken sen de bir şekilde Selin'i ikna edeceksin. Eda ile gerçekten nişanlı değiliz. Selin ve Ferit'i ayırmak için anlaştık.
Sana inat olsun diye mi benimle nişanlandın? Şimdi evleniyorsunuz falan ya.
Eda, teşekkür ederim.
Görevim.
Nefes kesici.
Sana nasıl baktığını görmüyor musun abiciğim kızın?
Engin herkese sevgi dolu bakıyor.
Senin bakışlarını ne yapacağız? Ha? Onu da mı yanlış okuyorum ben?
Bir kadına seni istiyorum demek bu kadar zor değil Serkan Bolat.
Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.